Merhaba arkadaşlar. Yunus Ayıtçı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de şöyle bir çekim yapalım. Ördeklerimiz. Bir ördeğimiz daha vardı ama nerede? Öbürleriyle kardeş o orada yatıyor bakın arkadaşlar. Büyümedi nasıl bir şeyse. Orada yatar. Güvercinlerimizi görelim <laughs> kuyruğunu falan kesmiş babam kaçıyor diye artist bu güvercinlerimizi yemleyelim açalım kafesimizi Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yemleri bitmiş, suları bitmiş. Bak, ne haber? Bunlar da ikisi çift oldu arkadaşlar. Ben vallahi bunları bir dışarı çıkayım hava alsınlar. Hadi bakayım, hadi, hadi dışarı, hadi kızlar, hadi arkadaşlar, dışarı. dışarı, hadi bakayım, hadi, hadi bakayım, hadi, hadi, hadi bakayım, hadi, hadi. kaçıyorsun hadi çık, çık, çık. çık gel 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 gel, gel. gel hadi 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 kızım hadi ağabalarım yine havalanmış evet Sen ne yapıyorsun Mehmet amca? He, <laughs> sen ne yapıyorsun? Bak seni kameraya çekeyim. <gülüyor> <He>. <gülüyor> ne yapıyorsun sen? <laughs> ha tamam. Tamam kolay gelsin. Arkamı alayım böyle yayın yapayım diye Bakıyorum arkadaşlar da Nerede bangolarım Evet Bangolarım orada görebiliyor musunuz Görünüyor gelecekler ama İlemedik neden bağırıyorsunuz? Siz neden bağırıyorsunuz? Ha? Bunlara yem vermedim. Yeniden kafese giriyor arkadaşlar bunlar. Bunlar bunlar bunlar. Acıkmışlar. Yemleyelim artık. Evet. Gel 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 burada gel burada gelin. Gel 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 gel. Gel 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 kek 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 gel kek çekim yapıyorum diye gem vermemiştim. Hadi çıkın. Hadi yavrular. Hadi bakayım. Geminiz orada. Gem orada arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. Evet. Hadi. Yeme. Yeme. Hadi bakayım yeme. Yeminiz vardı Hava güzel bugün. Güneşli bir hava. Hemen kafesine içiniz var. Hadi bakayım. Nasıl bağırıyorsun <laughs> Burası da bango arkadaşlar. Bilmiyorum bilmiyorum. Açacağım biraz sonra. Bilmiyorum. içeri alayım. arkasındaki canavarlar da burada. Bakayım ne var ne yok. Tamam bekleyin az. Az bekleyin siz. alacağım dışarı. Gelme. Bunlar çıkmış. Dur size sonra. Size sonra. Çıkamıyorum arkadaşlar dün ee, video çekmiştim ama uçurduğum zaman bunları koydum. Bangolarımı çıkarttım. Onlar yemlerken uçtu. Bayağı bir havalandılar. Onları çekemedim. Atmaca daldı yine. Evet. Nerede? Postalar neredeymiş? Geldiler, biri geldi. Postalar da inemiyor. Bunlarda öyle bir sorun var. İş yapamıyorlar. Hadi. hadi kızım, hadi, hadi. İnemediler yine. Gittiler. Balık da gelmiş arkadaşlar. Belediyemiz anons etti.